Evet arkadaşlar, hepinize tekrar ikinci dersten merhaba diyorum. Marka Kurulum Rehberi ders ikideyiz. Ee, bir önceki dersimizde e, kitleye göre marka kurma süreçlerinden bahsettik ve bu markayla alakalı nasıl bir pazarlama stratejisi belirleyeceğiz, nasıl bir kitlemiz olacak ve bu olacak kitle üzerinden nasıl bir çalışma ilerleyecek, bu konudan bahsettik. Şimdi şöyle arkadaşlar, e, markamızı öncelikle kitlemize uygun yapmamız lazım. Ben genel bir araştırma yaptım. Bu yapmış olduğum araştırma sonucunda genelde e, bir önceki derste pizzacı üzerinden devam ettiğimiz için pizza üzerine süreci ilerlettik. E, ve e, yapay zekaya sora sora, gerekli araştırmaları yapa yapa, pizzacı arkadaşlarıma sora sora, ya işte kurye arkadaşlarım vardı, bunlara sora sora e, nasıl bir kitleye hitap etmeliyim, bu kitle nasıl olmalı ve nasıl ilerlemeli şeklinde gerekli datayı topladıktan sonra e, dedim ki e, bir markada kaldık. Tabii bazı markaları da araştırdım. E, isim tescil nokta net'e girdim. isim tescil nokta net'ten sonra burada e, C T R L Pizza e, da netleştim. Çünkü e, bu isimde e, kullanmamın sebebi şuydu. İnsanlar genelde bilgisayar başında bir şey yapanlar ya da televizyon karşısında e, vakit geçirenler pizza yiyorlar. Genel, genelde böyle ve genel yaş kitlesi on ila otuz beş yaş arasında. O yüzden bizim bu kitleye uygun bir marka çıkartmamız gerektiği kanısına vardım ve birçok e, isim kontrol ettikten sonra e, bazı isimlerin komu boştu, com nokta T R'si doluydu. Hiçbirini e, es geçtim ve sadece kontrol pizza nokta com hiçbir şekilde herhangi bir yerde kullanılmadığı için ve e, kulağa da hoş geldiği için bu, bu ismi seçtim. E, bu isim noktasında süreci ilerlettim. E, gerekli süreçte e, araştırmayı yaptıktan sonra da e, şu logoda netleştim. E, yaklaşık bu logoyu yapmam benim bir, bir buçuk saatimi aldı. Kontrol artı pizza. Acıkınca kontrol pizza diye de slogan ürettim. E, bu üretmiş olduğum slogan üzerinden de gerekli çalışmaları yaptım. Buna dikkat ederken şunu söyleyebilirim. E, yapılan hataları söylüyorum. Arkadaşlar, markanıza çok fazla anlam yüklemenize gerek yok. Önemli olan şey kulağa hoş gelmesi. Ben direkt şuradaki C T R L tuşu ile benim pizzamı birleştirdim. Çünkü burada yarın bir gün, e, bir reklam filmi çekildiğinde direkt C T R L pizza tuşuna basar kişi. Hani önüne pizzası düşer diye düşündüm. Hani çünkü çıkartacağım markanın pazarlama süreçleri de beni çok yormamalı. Kolay bir pazarlama süreci olmalı. Hani o yüzden kontrol pizza, e, da Kanaat kıldım kendi kendime. E, o yüzden hani bu kontrol pizza noktasında da netleştim. E, kendi marka patent e, tescil de buraya koydum. E, burada ile alakalı bu logo çalışmasını yaptıktan sonra bunu bu şekilde çıkarttım. E, burada şunu söyleyebilirim. E, akılda kalıcı olması, net olması, markanın kimliğine göre renklerin uygun olması ve çıkacak kurumsal kimliğe göre de bunun e, ideal olması önemli. O yüzden bunu çalıştım. E, tabii fikirler her zaman gelir. Yani çok fazla fikirlerde de yoğunlaşmamanız lazım. Kafanızı çok karıştırmamanız lazım. Burada yapmanız gereken şey müşteri gözüyle e, değerlendirmeniz yapmanız lazım ve e, o değerlendirme sürecine göre de işinizi ilerletmeniz lazım. Şimdi e, ben alan adını kontrol ettim. E, marka patenti de kontrol ettim. Şimdi e, alan adı fiyatım şurada yazıyor on doksan dokuz. İşte ben e, bazı alan adlarına baktım. Bazı alan adları e, işte örnek veriyorum işte Piz-, Pizzaloji gibi bazı işte önerilen alan adlarından ya da isimlerden bazılarının alan adı satın alınmıştı. E, o yüzden en uygun olan, alan adı da boşta olan, daha önce marka patenti de tescillenmemiş bir marka belirledim. Belirlemiş olduğum marka üzerinden de logomu çalıştım. E, bunu belirledikten sonra arkadaşlar bu aşamaya gelene kadar yapmanız gereken şeyler şunlar. Markanızın tescil işlemlerini yapmanız lazım. Bunun için bir tescil firmasıyla çalışmanıza gerek yok. Türk Patent Enstitüsü'nde E-Devlet üzerinden girip, yani şu anda bir marka tescil firmasıyla çalışsanız gerek yok. E, çünkü sizden on beş yirmi bin lira gibi rakam alacaklar. Ama Türk Patent Enstitüsü'nden E-Devlet'e, e, direkt E-Devlet üzerinden giriş yapıp bin beş yüz lira iki bin lira bir bandında markanızı tescilleyebilirsiniz. O yüzden Türk Patent Enstitüsü bu noktada zaten hizmet veriyor. Hiç aracı kuruluşa gerek kalmadan direkt buradan bu işi yapabilirsiniz. bin beş yüz lira bir ön ödeme yapıyorsunuz. Akabinde marka tesciliniz ortaya çıktıktan sonra bir iki üç bin lira daha bir ödeme yapıyorsunuz. Yani beş bin lira gibi bandında bugünün parasıyla bu işi çözebiliyorsunuz. Yani markanızı belirledikten sonra, logonuzu belirledikten sonra tescilleme sürecine girebiliyorsunuz. Alan adınızı da bu süreç içerisinde alıyorsunuz. Aldıktan sonra arkadaşlar, e, diğer aşamalara geçiyorsunuz. Neydi bizim diğer aşamalarımız? Mevcuttaki kurumsal markamızın ihtiyacı olan şeyleri ortaya çıkartmak. Peki bunlar nedir? Arkadaşlar bunlar uygun bir slogan. Akılda kalıcı, net olması lazım. Bu sloganın ve, e, acıkınca kontrol pizza. Yani insanlar acıktığında bunu yiyecekler. O yüzden de böyle çok kafa karıştırmaya, çok böyle uçuk kaçık şeyler yazmaya da gerek yok. Acıkınca kontrol pizza. E, işte altına direkt online sipariş kontrol pizza nokta com, c t l pizza nokta com diye bunu yazıyoruz. Burada kurumsal kimlikte de kullanmış olduğum şu artı logosunu kullandım. Ee, burada da hani bir plastik katmak istedim. Çünkü, e, bazı şeylerin artısı bizde imajı vermek de istiyorum bir yandan. E, bu çıkartmış olduğum Billboard'un da şuradaki resmini direkt arkadaşlar Kling A I'dan yaptım. Artık eskisi gibi çok fazla bu şeyler çok kolaylaştı. Ee, yani tutup, e, bir dünya para vermenize gerek yok. Hatta ve hatta bunu ücretsiz de kullanabilirsiniz. Ee, ücretsiz versiyonunda sizin zaten bütün işinizi A'dan Z'ye çözüyor. Bak bu resimler de burada arkadaşlar. Bak şu resmi kullandım. Ee, tabii diğer resmi de kullanabilirsiniz. Bak bu resim de güzel. Bunu kullandım. Ee, direkt bu resmi alıp en azından hani nasıl bir şey ortaya çıkacak bunu görmek istedim. Billboard çalışmalarında ya da sosyal medya çalışmalarınızda arkadaşlar altına telefon numarası yazmayın. İşte adres yazmayın. Çünkü e, billboard'da insanların bakacağı süre maksimum beş saniyedir. beş saniyede alacağını alsın kullanıcı, e, müşteri. E, alacağını alsın ve o şekilde ilerlesin. Burada biz şimdi yeni bir marka olduğumuz için ürün pazarlama değil marka pazarlama yapıyoruz. Ürün pazarlama ile alakalı ayrı bir şey. Videonun sonuna doğru bunun ikisinin arasındaki farkı değineceğim. Net bir şekilde de örnekleri var. Örneklendireceğim. Acıkınca kontrol pizza online sipariş kontrol pizza nokta com dedim. Bu kadar. Bunu büyütebilirsiniz. Yani şunu diyebilirsiniz. Örnek veriyorum ya keşke bu kontrol pizza nokta com birazcık daha büyütebilirsiniz diye düşünebilirsiniz. Ama zaten biz şimdi buna uygun S E O altyapılarını yapacağımız için kişi C T R L pizza yazdığında da zaten çıkacağız. Ama şunu önerebilirim. Arkadaşlar bir pizza hizmeti, pizzacıysanız, pizza hizmeti veriyorsanız, örnek veriyorum bir, e, Burger King benzeri bir firmaysanız, e, bu isimlerin, e, isminizde geçmesi daha kolaylaştırır pazarlamanızı. O yüzden geçsin, sıkıntı yok. E, yani burada o yüzden direkt ben Kontrol Pizza diye yazdım. Bunu da buraya yapıştırdım. Bunun akabinde, e, kart vizitim lazım. Kart viziti de şu şekilde çalıştım. Kontrol Pizza Elif Deniz, işte lezzet yetkilisi. Burada birazcık da markanın tatlı gelmesi gerekiyor insanlara. O yüzden işte restoran müdürü vesaire demedim. Direkt lezzet yetkilisi dedim. İşte acıktın mı? Buraya da Q R'ı koydum. Ee, bununla alakalı, e, çok kolay bir şekilde bunları yapabil-, yap-, yapılabilir. Hani, e, tabii burada bir tasarım noktasında, e, bilmiyorsanız tasarımcıdan destek almanıza fayda var. Ama tasarımcı bu kadar detay bilmez arkadaşlar. Yani sizin, e, işte örnek veriyorum oraya lezzet yetkilisi yazmanız gerektiğini bilmez. Bunu sizin, sizin üretmeniz lazım. E, buradaki süreci de bu şekilde çözdüm. E, en azından benim mevcuttaki, e, yavaş yavaş bir şeylerim oturmuş oldu. İşte dış görüntü noktasında burada şunu öneririm. E, bu süreç içerisinde yapmanız gereken şey, e, bir mimarla birlikte tasarımcınızı aynı masaya da oturt-, oturtmak. Yani yaklaşık iki üç saat birlikte vakit geçirmelerini sağlamak. E, akabinde mimar ve tasarımcının, yani marka strateji uzmanınızın, uzmanınızın ya da sizin, e, kendinizi nasıl konumlandırıyorsanız o kişinin E, birlikte bu süreci yönetmesi lazım ki ortaya bir bütün çıkmış olsun. Ama şunu önerebilirim. E, Amerika yeniden keşfetmeye gerek yok. Gidin Burger King'e, gidin McDonald's'a, gidin Domino's Pizza'ya. Bunlar nasıl yapmışlarsa deyin ki ben renklerimde bunlar, bu kurumsal kimlikte, bu minvalde bu bir şey istiyorum deyin. Onlar zaten çalışırlar, direkt uygularsınız. Onlar ne uyguladıysa da uygulayın. Çünkü zaten bu adamlar yıllardır bu işi yapıyorlar ve başarılı olmuşlar. Siz birebir aynısını uygulayabilirsiniz. Çok fazla böyle ya bunu yaptım, şunu yaptım demenize gerek yok. Hani, e, onların direkt mağaza içerisindeki tasarımlarınızı mimara söyleseniz mimar zaten yapar. Ama şunu söyleyebilirim. İşte örnek veriyorum, e, girdiğinizde yukarıdaki televizyonlar, bunlar dikkat çeker arkadaşlar. Hani olmasa da olmaz, onu söyleyeyim. Eğer ki bir marka hedefiniz varsa, bir franchise olmak istiyorsanız o franchise'ınızı şuna göre planlamanız lazım. O ma-, ma-, e, restorantınızı şuna göre planlamanız lazım. Ben bunu sadece kendim için yapmıyorum. Ben bu markayı bundan bir yıl sonra, iki yıl sonra ya da beş yıl sonra franchise olarak satacağımı düşünerek onu oluşturmanız lazım. Ve bunu mimara da söylemeniz lazım, tasarımcınıza da söylemeniz lazım, herkese söylemeniz lazım. Ben bu minvalde bir şey istiyorum ve bu doğrultuda bir çalışma istiyorum demeniz lazım. O kişi de bu doğrultuda bir şey çalışması lazım ki, e, ortaya bu şekilde bir marka değeri olan bir şey çıksın. Çünkü, e, tabelacı dahil sen burada bunu söylediğin zaman bunu düşünerek bir maliyet çıkartır ve o şekilde, e, minimum maliyette de, e, franchise sürecinde de şubeleşmeniz kolaylaşmış olur. E, bunu yaptıktan sonra, bunu gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar, e, burada, e, kart vizit süreçlerini, işte logo süreçlerimiz de yavaş yavaş oturmaya başlamış oldu. E, ben bunu niye yaptım? İşte kontrol artı pizza sürecini niye yaptım? Çünkü direkt kontrol artı pizza tuşuna basar ve önüne direkt pizza düşer ve direkt yemeye başlar. Hani reklam filmini böyle düşündüm. Bunu yapay zekada da çok kolay yaptırabilirsin. Reklam filmini böyle düşündüm. Çünkü yarın bir gün ben bu markayı pazarlayacağım ve önüme bir pazarlama maliyeti de çıkacak. Ben eğer ki bugünden yarını düşünürsem pazarlama maliyetim de minimize edilmiş olur ve işlerim çok daha kolaylaşır. O yüzden yapmış olduğunuz işlerde hep bir sonrasını düşünün. Çok fazla böyle kafa karıştırmaya da gerek yok, uzatmaya da gerek yok. Ee, insanların anlayacağı şekilde acıkınca kontrol pizza konusunda netleştim. Ve bundan sonraki yapmam gereken şeyler personel kıyafetleri, işte iç, e, süreçler, ürün pazarlama, e, marka süreçlerini pazarlama. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi şu. Arkadaşlar ürün pazarlama ayrı bir şey, e, marka pazarlama ayrı bir şey. Bu ne demek? Şöyle, şimdi sizin, e, mevcutta bir E, yeni bir yer açtınız. Ürünlerinizi insanların önüne çıkartmanızın çok bir mantığı yok. Niye? Çünkü siz bir yeni bir markasınız. Önce bu insanların bir markayı benimsemesi lazım. O yüzden bu şekilde acıkınca kontrol pizza, işte yanında, e, pizza markasına bakan mutlu bir kadın. Hani bitti. Bu kadar. E, yeterli. Başlangıç için söylüyorum bunu. Tabii bunun sosyal medya çalışmaları ayrı bir olay. Onlarla alakalı da konuşacağız. Ama biz daha dijital pazarlama, reel pazarlama kısımlarına çok gelmedik. Biz sadece şu anda markamızın kurumsal kimliğini konuşuyoruz. Markamızın pazarlama değil kurumsal kimliğini konuşuyoruz. O yüzden ben direkt şuradaki, e, plus'ı kullandım ve, e, direkt bir artı, işte bende fazlalık var, her zaman bir, e, plus'lık var olarak da bunu insanların önüne çıkarttım. O yüzden hani bu süreçle alakalı da, e, hedeflemiş olduğum şeyde yavaş yavaş ulaşıyorum. E, bu şekilde bir markayı çıkarttım. Bundan sonraki şeyler işte personel kıyafetleri, iç mağaza tasarımları, işte reklam filmlerim vesaire vesaire. Ama burada şunu göstermek istiyorum. İki tane bir örnek göstereceğim. Şimdi, e, anlamanız açısından burada, çünkü bunu bilmeniz lazım. Markayı kurduktan sonra pazarlama noktasında, çünkü kurumsal kimliğinizi de belirliyorsunuz ya, tasarımlarınıza göre çıkıyor bu iş. E, şimdi burada şunu belirlemeniz lazım. Size iki tane örnek veriyorum arkadaşlar. İki tane örnekle bu işi çözeceğim. Şimdi size bir tane marka ile alakalı, e, pazarlama göstereceğim.
Burası, burası,
E, marka ile alakalı pazarlama göstereceğim. Şu an ben buradayım. Sorun yok. Tamam. Şimdi, e, şöyle.
McDonald's değil.
Şimdi burada bu tamamen arkadaşlar bir marka pazarlamadır.
Burası
Birebir de örnek.
sadece McDonald's değil. McDonald's Türkiye. Biz bin dokuz yüz seksen altıdan bugüne Türkiye ile yan yanayız. Patateslerini her yıl aldığımız çiftçilerimizle sırt sırtayız. Ürünlerimizin yüzde doksan sekizini tedarik ettiğimiz Türkiye'nin köklü yerli markalarıyla
Reklam filmini siz yine izlersiniz. Detaylı şekilde bakarsınız ama burada anlamanızı istediğim şey bu bir marka pazarlaması. Ürün pazarlaması da şu. Burada ürüne yolladı. Hemen şuradan bakayım. Bir saniye. Bak, bu da ürün pazarlaması.
İki katlı menüler McDonald's'ta. Bu aya özel Double Cheeseburger menü veya Double McChicken menü sadece yüz elli lira.
Bunun billboard olduğunu düşünebilirsiniz. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Zaten kurumsal kimliğiniz çıktıktan sonra bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, benim şu anda yeni bir markam var. Direkt ürün pazarlama yapmıyorum. Marka pazarlaması yapıyorum. Burası önemli ve kurumsal kimliğimde bu doğrultuda ilerletiyorum.
Ee, sloganımı da direkt insanların akılda kalıcı bir şekilde acıkınca kontrol pizzaya bağlıyorum. Burada şuna dikkat ettim. Yarın bir gün bunun jingle'ı jeneriği yapılacak. Acıkınca kontrol pizza söylemesi kolay olsun, akılda kalıcı olsun. Yani yarın bir gün seslendiren bunu kolay seslendirsin diye böyle çok uzun bir slogana da gerek yok. O yüzden net bir şekilde bunu burada bağladım. Ee, ortalama on beş dakika oldu. Daha bundan sonra yapılacak işlerimiz tabii ki de var. Daha şu anda işin çok başındayız. Ee, ama yaklaşık dört saatte beş saatte vakit ayırarak en azından bir markamızın temellerini atmış olduk. Bundan sonraki aşama, aşamalarımızda ürün kıyafetleri neye göre olmalı, personel süreçleri neye göre olmalı gibi işte kurumsallığın alt kademelerini dolduracağız. Öyle ilerleyecek süreç. Ee, şimdilik bu şekilde. Ee, sizden nacizane isteğim şu, videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar abone olursanız çok memnun olurum. Çünkü yapay zekayı sordum ve dedi ki nasıl dedim izlenme sayımı arttırabilirim. O da dedi ki ya insanlara söyle, insanlar dedi e, abone olsunlar ya da yorum yapsınlar. Arkadaşlar yorum yapın, abone olun, fikirlerinizi paylaşın. Çünkü belki sizin vermiş olduğunuz fikire göre süreç ilerleyecek. E, o yüzden sizin fikirleriniz de önemli. Paylaşın, abone olun. E, siz çünkü abone oldukça e, açıkçası ben çok şeyle beklemiyordum. on iki abone olmuş bir günde. E, ben bunları da beklemiyordum. E, oldukça e, ben de motive oluyorum ve e, daha güzel şeyler çıkartırız birlikte. Daha da güzel ilerler. O yüzden abone olmanız benim için önemli. E, çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Umarım en ufak bir şekilde katkım olduysa çok teşekkür ederim ilginiz ve alakanız için. Kendinize çok iyi bakın. Umarım markanızı hak ettiğiniz yere getirirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.